Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Yeşilçam'da birçok sanatçının fotoğrafını çeken ve sanatçılar ile yıllarca iyi bir ilişki kuran fotoğrafçı Ali Mermer maalesef 92 yaşında hayatını kaybetti. 1960 ile 1990 yılları arasında başta Yeşilçam'ın büyük isimleri olmak üzere sayısız kişinin fotoğrafını çeken ve o isimler ile yakın ilişkiler kuran ünlü fotoğrafçı Ali Mermer'den kötü haber geldi. Gazeteci Arif Hür'ün haberine göre Ali Mermer 92 yaşında yaşlılığa bağlı geçirdiği hastalıklar sebebiyle vefat ettiği ifade edildi. Ali Mermer ile uzun yıllar çalışan Ekrem Hürü onun için çok değerli bir insandı. Şöhret olmak isteyenler onun stüdyosuna gelirdi. Yeşilçam'a olumlu yöndeki katkıları yadsınamaz. Sanatçılarla da iyi bir ilişkisi vardı. Gelecek kuşaklara çok değerli bir miras bıraktı. Mekanı cennet olsun açıklamaları gerçekleşirken Ali Mermer'in cumartesi günü öğle namazına mütakip Edirne Kapı Şehitlik Sakız Ağacı Camii'nden kılınacak cenaze namazının ardından Edirne Kapı'da bulunan Şehitlik Sakız Ağacı mezarlığına defnedileceği de ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Biz de buradan hayatını kaybeden Ali Mermer'e Allah'tan gani gani rahmet, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.